Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizle beraber uygulamamıza başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde. Bu birinci sorunun altı seçeneğini yapacağız bu video boyunca. Aşağıda verilen limitlerin varlığını inceleyin diyor. A seçeneğiyle başlayalım hemen sizinle beraber. Alalım A seçeneğindekinin derdini öğrenelim. Yapıştırdım. Bu limitin varlığını incelemem gerekiyor. Şimdi öncelikle bu limit var mı yok mu anlamak için bir sandviç teoremi denemenizi tavsiye ederim. Sandviç teoreminden bir şey getirebiliyorsanız limit vardır. Getiremiyorsanız o limit yoktur. Sandviç teoremi için şuradaki ifadeyi aynen bir yazın. yedi x kare y eksi x eksi y bölü x üzeri dört artı y üzeri dört yazdım. Burayı birazcık düzenlesek vesaire yapsak. Yani şöyle aslında. Burayı x üzeri dört gibi yapabilseydik bir şey söyleyecektim ama aslında şu an gelmediğini gördüm gibi. Ee, şöyle yapalım. Bir doğru deneyeyim. Sizin de buna biraz alışmanız gerekecek tabii ki. Oradan anlayacaksınız. Y eşittir mx olsun için x eşittir sıfır yapalım. Ee, x eşittir sıfır şeklinde yaklaşalım. Yaklaşalım. Şimdi bunu yaptığımız zaman şöyle bir şey olduğunu göreceksiniz. Limit y eşittir mx için x sıfıra giderken bakıyorum. Y gördüğünüz üzere mx yazdınız. Şuradan ne geldi? X eksi mx oldu burası. Aşağıdan neler geldi? X üzeri dört artı m üzeri dört x üzeri dört oldu. Şimdi buranın düzenlenme vakti geldi. Limit y eşittir mx iken x burada sıfıra gitsin. Buradan şöyle bir şey olacaktır. Şurayı x parantezine alın öncelikle. yedi çarpı m x küp vardı. Şuradan bir x daha çıkarttım. Şuradan da bir eksi m kaldı. Bölü aşağıda x üzeri dört parantezine alıyorum. X üzeri dört parantezine alınca ne geldi? bir artı m üzeri dört geldi. Bakarsak bunların dereceleri artık aynı olduğu için sadeleşme yaptırabilirsiniz burada. Tabi bunu böyle yazmayın. Ben sadece görün diye yaptım bir seferliğine. Buradan çıkacak limit şu çıktı. yedi m çarpı bir eksi m bölü bir artı m üzeri dört. Limit neye bağlı geldi? Limit yaklaşılan doğruya bağlı geldi. Yaklaşılan y eşittir mx doğrusuna bağlı geldi. O zaman bu limit yoktur değil mi? Her doğruda farklı bir limit buluyorsunuz demektir. Birden farklı limit buluyorsanız doğrusuna bağlı geldiğinden o zaman ne diyoruz? Limitimiz yoktur.
Genellikle böyle toplam çarpım durumundaki şeylerin limiti çıkmayabilir. Ee, bazen çıkıyor. Hani doğrudan bu böyledir demek de doğru değil. Bakın burada da birazcık şaşırtma yapmaya çalışmış soru bize. Yapmaya çalıştığı şey her zaman sıfır sıfırda bakıyorduk. bir sıfır olduğunda ne yapacaksınız gibisinden. Burada sadece ufak bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Onu göstereyim. X virgül y'ler sıfır sıfıra giderken aşağısı aslında şu. X eksi birin altıncı kuvveti falan yapılmış ya. Orası da x eksi birin karesinin karesi olduğundan x eksi birin dördüncü kuvveti aşağısı. Ona dikkat edin. Artı üç y üzeri dört. İşte bakın böyle çarpım bir şey var. Genellikle söyleyeyim. Şu arada toplama değil de çarpım varsa sandviç teoremini kullanmak en mantıklısıdır. Burada dağıttığımız zaman sandviç teoremine tam benzemeyen şeyler vardı. O yüzden ben orada bir doğruyla yaklaşayım, bu işi kurtarayım diye düşünmüştüm. Şimdi bu soru sandviç teoremi sorusu ama. Şöyle yapacağım. Bu aşağıyı bir düzenleme yapmamız gerekecek. Merak etmeyin. Artı üç y üzeri dört. Şimdi burayı şöyle yaparsam herhangi bir sıkıntı olmayacaktır herhalde. X eksi birin dördüncü kuvveti çarp x eksi birin karesi diye ayırsam burayı öncelikle. Paydayla henüz oynamadım. X eksi birin dördüncü kuvveti artı üç y üzeri dört yaptım. O zaman ben buraları ayırabilirim. X eksi birin dördüncü kuvveti bölü x eksi birin dördüncü kuvveti artı üç y üzeri dört yaptım. Bir de şu tarafa şunları atayım. X eksi birin karesi çarpı mutlak y şeklinde yazdım. Şunu biliyorum. Bakın buranın da öncesine şunu yazmam gerekecek tabii ki. X eksi birin dördüncü kuvveti her zaman x eksi birin dördüncü kuvvetinden küçük veya eşittir. Her sayı için bu söz konusudur. E buraya pozitif bir sayı eklersek üç y üzeri dört gibi pozitif olduğundan daha büyük olmayacak mı? Her türlü bu eşitliğin sağlanması lazım. Buradan şöyle bir şey diyoruz. X eksi birin dördüncü kuvvetinin x, burası dört değil bu arada, x eksi bir. Burayı da düzgün yazayım. Hatta burayı böyle yazayım. X eksi birin dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti artı üç y üzeri dörtten küçük olduğundan bura birden küçük veya eşit bir ifadedir. Bura zaten üçgen eşitsizliğinin güzel kullanımlarından bir tanesi. O zaman buranın yerine bir yazarsak ifade büyüyecektir. X eksi birin karesi çarpı y. Şimdi her tarafın limitini alırsak buranın da arkasında sıfır var bu arada. Limit x y sıfır sıfıra giderken sıfır küçük eşittir. Limit x virgül y sıfır sıfıra giderken bizim ifade Yazın bunu. X eksi birin dördüncü kuvveti artı üç y üzeri dört. Orada küçük veya eşittir. Limit x virgül y sıfır sıfıra giderken x eksi birin karesi çarpı y şeklinde yazdım. E buradan bu nereye gider bu ifade? X bir, bu arada sıfır sıfır değildi bu arada, özür dilerim. bir sıfır, bir sıfırdı. Alışkanlık, bakın ben de sıkıntıdan gidiyordum. bir koyduğum zaman burası sıfırlanıyor. Buraya da sıfır koyduğum zaman sıfırlanıyor. sıfır çarpı sıfırdan sıfıra gitmiş oldu. O zaman şöyle diyorsunuz. Sıkıştırma teoreminden sıkıştırma teoreminden limit x virgül y bir sıfıra giderken x eksi birin altıncı kuvveti çarpı y bölü x kare eksi iki x artı birin karesi artı, öyle yazıldığı için soruda öyle yazdım, üç y üzeri dört eşittir sıfır bulunur. Sandviç teoremini bu şekilde kullandık. İspatını da yapmış olursunuz sandviç teoremi kullandığınız zaman, herhangi bir sıkıntınız yok. Şimdi gelelim bu sorunun C'sine bakmaya. Burada da sanki limit var gibi duruyor ama olmadığını göreceğiz gibi geldi bana. Şöyle yapalım. Öncelikle x eşittir sıfır için y'yi sıfıra götürelim. Limit e, şöyle gitsin. X eşittir sıfır için y sıfıra gidiyor olsun. Bu durumda sıfırın karesi artı sinüs kare y bölü iki çarpı sıfırın karesi artı y kare kaldı. Yani benim burada bakmam gereken limit aslında x'ler sıfır iken y sıfıra gidiyorken sin kare y bölü y kare oldu. Sinüs y bölü y'nin ya da sinüs x bölü x'in sıfıra giderken limiti her zaman için birdi. Bura birin karesinden bir olacaktır yine. Tamam, şimdi şununla yaklaşalım. Y eşittir sıfır için x sıfır doğrusuyla yaklaşalım. Doğrusuyla yaklaş yazıyorum buraya. Yaklaş. Bura çarpım durumunda olsaydı muhtemelen bu limit vardı. Neyse. Ee, görüp anlarız biraz sonra. Limit x virgül y sıfır sıfıra giderken, pardon, şeyle yaklaşıyorduk. Y eşittir sıfır için x sıfıra giderken bakıyorduk. Bu durumda ne yapacağız? X kare artı sin kare sıfır bölü iki x kare artı sıfırın karesi. Bakarsan limit y eşittir sıfır iken x sıfıra gidiyor. X kare bölü iki x kare kaldı. X kareler kendi arasında sadeleşir, bir bölü iki çıktı. Hop, baktım bu tarafa. Limitler farklı.
İki farklı limit geliyorsa doğrulara göre o zaman ne diyoruz? Limit yoktur. Doğrudan bağımsız olması gerekirdi limitin. Hangi doğruyla yaklaşırsak yaklaşalım aynı sonucu bulmamız gerekirdi. Farklı limitler bulduğunuza göre bu limit yoktur diyebilirsiniz siz de. Evet, bu isimlendirmeyi harika yapmışım. A, B, C, D, E, F olması lazımmış şurası. Ona da şimdi dikkat ettim. Onu da düzeltelim. D, E ve F. Şimdi geldik üç değişkenlilere. üç tane de üç değişkenli yaptım. Çok karşımıza çıkmaz ama siz gördüğünüz zaman afallayıp kalmayın diye onlardan da yapalım. Şimdi normal anlamda yazdığınız zaman sadece şu belirsizlikte sinüs kafanızı karıştırıyor değil mi? sıfır sıfır koyduğunuz zaman sinüs bir bölü sıfırdan sinüs sonsuz durumu var. Hiç kafanızı karıştırmasın. Çünkü şöyle bir şey olduğunu biliyorsunuz bakın. Oraya iki değişkenli de olsa çok fark etmez. O bir sayı yani sonuçta. Yani sinüsün içerisinde bir sayı var. Sinüs fonksiyonu sürekli salınım yapan bir fonksiyondur. Buradan gelir, bu şekilde gelir, gider, şöyle takılıp duran bir fonksiyondur. Salınım yapar. Büyüttüm birazcık ama neyse. Sınırını çok aşmasaydım iyiydi. Böyle de değil aslında fonksiyon. Neyse biz şu kısmı ile ilgilenelim. Şöyle bir fonksiyon bu. Bunun şurada aşamayacağı bir limit var bir gibisinden. Aşağıdan da eksi bir olduğunu biliyoruz. Yani şurada şunu söyleyebilirsiniz. Sinüs bir bölü a her zaman için yine mutlak değerci birden küçük veya eşittir. Sandviç teoremini burada böyle kullanacaksınız. Sonsuzda da yine alacağı değer bir sayısal değerdir yani. Sonsuzda bile eksi bir ile bir arasında değer alacak. Arasında bir değer alır. Zaten sinüs fonksiyonunun tanımını bilirseniz bunu anlardınız. Reel sayılardan nereye tanımlanıyordu? Eksi bir, bire tanımlanıyordu. O yüzden sonsuza patlayamayacak. Ona dikkat edin yeter. Şu ifadeyi yazıyorum. X kare artı y kare çarpı sinüs bir bölü x y çarpı z kare yazdım. Küçük eşittir burası. Her birinin çarpımı diye ayırayım öncelikle. Sinüs bir bölü x y çarpı z kare. E, burası da küçük veya eşittir. X kare artı y kare çarpı z kare yazayım şöyle dışarıya. E, limit x, y, z sıfır sıfıra giderken şurayı incelersen x kare y kare çarpı z kare şeklinde bakın. Burası sıfıra gidiyor. Sıkıştırma teoreminden tırma teoreminden Bizim buradaki limitimiz de oraya gidecektir. X, Y, Z. Da ben uzatıp duruyorum şu an fark ettim. Şu D'sini atarsam hiçbir sıkıntım kalmıyor. Heh. Eşittir sıfır bulunur. Sandviç teoremini bu şekilde buna da kullanabiliyoruz. Bak D'yi atacağım deyip silmeyi unutmuşum. Tamamdır. Tamam, gelelim bu sorunun E'sine bakmaya. Şimdi bunun limiti kaç olacak? Bu da yine sandviç teoremi sorusu. Ee, bu tip şeyleri genellikle ilk bir sandviç teoremine girmeden önce bir şeyler deneyin. Mesela x sıfır y sıfır iken ne çıkıyor falan gibisinden. Böyle bakarsam dört buluyorum. Z sıfır diğerleri şeyken baktığım zaman da yine benzer şeyler geliyor ama bir sandviç teoremine girelim. Ee, daha rahat çıkacak burası. Bir doğru deneyerekten, burada doğru denemiyorsunuz bu arada. Burada düzlem deniyoruz. Çünkü üç boyutta doğru denemek pek mantıklı olmaz. Yani doğru olmuyor buradakiler, o anlamda söylüyorum. Ona göre hareket edelim. Şimdi üçgen eşitsizliğini kullanacağız öncelikle. X kare, y kare, z kare. Burası küçük veya eşittir. Her birini ayrı ayrı yazın. iki x küp bölü x kare artı y kare artı z kare artı üç y küp bölü x kare artı y kare artı z kare yazdım bu tarafa. Artı dört z kare bölü x kare artı y kare artı z kare yazdım. Şimdi şunu biliyorum. X kare dediğim şey şuradan küçük veya eşit x kare artı y kare artı z kare. Yani şunların her birisi e, birden küçük olacak. Benzer şekilde. Yani x kare bölü x kare artı y kare artı z kare küçük eşittir bir şeklinde bir ifade. Diğer bütün değişkenler için bunu yapabilirsin. O anlamda sıkıntın yok. Bunu şöyle yapacaksın sadece. iki x çarpı x kare bölü x kare artı y kare z kare diye ayırdın. Burayı üç mutlak y çarpı y kare bölü x kare artı y kare artı z kare diye ayırdın. Sonra bunu da dört diye ayırdın. Yapacağım başka bir şey yok buna. X kare artı y kare artı z kare yaptın. Şimdi bunların yerine ne yaparsak büyür demiştim. bir yazarsak bu ifade büyür demiştim. iki mutlak x artı üç mutlak y artı dört oldu bu ifade. E, limitlerine bakarsam burada x, y, z'yi sıfıra götürürsem bunun da gideceği yer belli. X, y, z sıfıra giderken burası sıfır, sıfır, sıfır için. Şunların yerine sıfır yazarsın dörde gider. O zaman sıkıştırma teoreminden diyorsun burada yine. Sıkıştırma teoreminden senin buradaki limitinin kendisi de yine benzer şekilde dört çıkar. Bunun da dört olduğunu söylemiş olalım. Bu da D seçeneğiydi sorumuzun. Şimdi D de değil aslında, daha farklı bir şey olması lazım da. E seçeneği de o. F yapalım ve bu videoyu burada bitirelim bundan sonrasında. Tamam. Geldim buraya. Bunun limitinin varlığını inceleyeceğiz. Burada iki tane şeyle yaklaşmak istiyorum. Düzlemle yaklaşmak istiyorum. Şöyle yapalım. Y eşittir x ve z eşittir sıfır olsun şeklinde bir bakalım. X sıfıra götürelim buradan da. Limit y eşittir x, z eşittir sıfır iken x'ler nereye gitsin dedim? Sıfıra. Z gördüğün yerlere sıfır yazarsan buradan sadece şey kalacaktır. Yazalım hepsini. Y gördüğüm yere x yazdım. Eksi x sıfır artı x sıfır oldu şurası. Aşağıya da benzer şeyleri koyuyorum. Burası x kare artı x kare artı sıfırın karesine dönüştü. Böyle bakarsam. Buradan limit y eşittir x, z eşittir sıfır iken x'i sıfıra götürüyorum. X kare bölü iki x kare olduğundan burayı bir bölü iki buldum. Tamam. Başka bir doğruyla daha yaklaş. Başka bir düzlemle daha yaklaşayım daha doğrusu burada. O yaklaşacağım şey de şu olsun. X eşittir y eşittir sıfır iken z'yi sıfıra götürelim bu sefer de. Limit e, giderken x eşittir sıfır, y eşittir sıfır iken z'ler sıfıra yaklaşsın şeklinde gidiyorum. sıfır çarpı sıfır eksi sıfır çarpı z artı sıfır çarpı z bölü ne olacak burası? sıfırın karesi artı sıfırın karesi artı z kare oldu. E buradan da bakarsan şöyle bir şey oldu. Limit x eşittir sıfır, y eşittir sıfır iken z sıfıra gidiyor. sıfır bölü z kare. E bu zaten sıfır çıkacak. Hop, ne oldu? Limitler farklı geldi. Limitler farklı geldi. O zaman ne diyoruz? Bunun da limiti olamaz. Limiti yoktur. Farklı düzlemlerle yaklaştığımızda farklı cevaplar çıktığından bunun limiti yoktur diyebiliriz. Limitin olmadığını göstermek için iki farklı limit değeri bulmanız yetiyor ama limitin var olduğunu göstermek için ya epsilon delta'ya giriyorsunuz ya da burada yaptığım gibi sıkıştırma teoreminin kullanmanız gerekiyor. Bir sonraki dersimizde de süreklilikle ilgili uygulamalarımıza devam edeceğiz.